Akbaba Haber Ajansı olarak Gaziantep'teyiz. Burada da kendi mülkümüzü Allah nasip etti. Mülk sahibi İbrahim Bey bize kendi mülkünü vererek Akbaba Haber Ajansı'nın da Antep'te olmasını sağladı. Sağ olsun, var olsun, bu hayalimize ortak oldu. İnşallah hayırlara vesile olur. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Ben de.
Siz ne dersiniz bu güzelliğe?
Allah hayırlı uğurlu etsin. Ofisimiz Antep'in merkezinde, çarşının göbeğinde.
Evet.
İlerleyen süreçte Akbaba Haber Ajansı'nın başarılı bir geleceğini olacağını ümit ediyorum. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.